Devam. Ee, iki yan görev vardı değil mi? Aynen. Birisi sağ tarafta, onu yaparız. Sonra ileride bir de sol üst tarafta var yan görev. Bakalım hepsine. E, görmüyorum ki arkamı. E T S'deyiz sanki amına koyayım. Kontrollere bak. Nereden dümdüz aşağı.
Listen up, everyone. The Baron is about to speak.
Ne diyecek?
Listen up, everyone. The Baron is speaking. All right.
Konuşsun artık.
The slaves from the West Canyon are finally at the ship. That would be the last of them. Twister, you get there. Select the ones good enough to sell to the South and put them on the special training regimen. And this time, make sure the boys from the South don't complain we're sending half-dead shit. You got me? As you were, everyone. The Baron has spoken.
Bu gemi. Kölelerin getirildiği gemi. Anna söylemişti zaten. Bu sniper, bunu kullanamayız içeride. Bunlar da çok sesli. Neyse siktir et, girelim ya, içeride bakarız ne yapacağımıza. Bıçağım var mı benim? Bakalım gizlice halledebilecek miyiz? Yani görevler de çok önemli değil galiba gizlilik. Bismillah. Fener açamam içeride.
Look, was that piece of shit fall on us?
Ya Metro Exodus'ta şey vardı.
As long as no dumb son of a...
Parlaklığı ayarlardan ayarlayabiliyorduk. Ayarlar, seçenekler dediğimiz zaman burada oyun seçenekleri değil, görüntü kısmında burada parlaklık olması gerekli. Galiba bunu Enchanted'da kaldırmışlar. Parlaklığı kendileri ayarlamış Enchanted'da. Yani normalde böyle sahneler zifiri karanlık oluyordu.
Pass me that sixteen mil spanner.
Bunların ikisi de düşman.
All right. What the hell?
Birine sokarım bıçağı, diğerine vururum.
What the fuck is it?
Bence ben o kadar yetenekli değilim ya. Devam etmeyi deneyeyim mi?
Ah, fuck. I left in there.
Feneri açmak isterdim ancak elemanlar görüyor feneri açınca. Al. Hemen gördü amına koyayım. İki saniye önümü göreyim diye açtım. Eleman buraya ışık tutuyor.
Back home and have a good drink.
Amına koydum. Siktir lan şuradan. Ne varmış burada?
We're not doing a good job teaching the slaves.
Ufak bir kavga.
In their first week
Şurada bir zırhlı eleman var galiba.
well, so he's cutting diesel supply.
Üst kata mı çıkıyorum? Bayıltalım. Herkesi gizlice alalım o zaman ya. Madem bir defa gizlice gittik.
İkisi de hareket ediyor burada. Ha, köleler. Bunu köleleri kendi aralarında dövüştürüyormuş. Orospu çocuğu. Şimdi anladım ya. Ses ne ya? Bana oyun yakalandığımı ima ediyordu da. E bunlar suçlu acı. Ben niye öldüremiyorum bunları? Şu masum mu? Şuradaki nerede? Aldım bir vesikalık. Şu da zanlı kesin yani. Dur. Şunu kapatamıyorum değil mi? Ölüyorum bu arada. Yanıma gelmiş pompalıyla. Bir surrender sesi duysam keşke artık. Kaç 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 topuk amına koyayım. Eleman piç yere düşüyor, sıkmaya devam ediyor. Var mı başka bir zanlı? Al bunu da. Başka kimler var? Keşke bu kadar uzatmasaydım ya burayı. Gizlice gideceğiz diye bayağı bir uğraştım. Bu kapı açılmıyormuş. Burada oyun bizi iyice bir tutacak da büyük ihtimalle. E ben bunların kafesini açtım değil mi? Artık serbestler. Değiller mi yoksa? Ha, kaçtılar zaten kafesleri açıldığı için. Güzel yaptık mı peki? Bu mekana girmiş görünüyoruz. Allah'ım inşallah olmuştur. Yani diyecek başka hiçbir şeyim yok. Elimden geldiğince gizli şekilde ilerledim. Hani bu yani oyunun izin verdiği kadar gizliliği uyguladım. Herhalde bundan sonra da bir gizlilik yoktur oyunda değil mi? Neyse çıkalım artık. Nereye gideceğiz? Ee, yolu dümdüz takip edeceğiz. Aynen.
Listen up, everyone. The Baron is about to speak. Listen up, everyone. The Baron is speaking. We're going to have a grown-up conversation here, gentlemen. So move your tribals away from the radios.
Done? Good. It has come to my attention that Shellgame told people that I should not have burned Sveti, and that Sveti was an okay guy, and I overreacted over some stupid shit we invented for the tribals. Who cares if he got drunk within the slave side and took a leak into the holy flame?
Altyazı niye gelmiyor?
Well, I have just put Shellgame down. Nothing could be done about that. Those of you who he owed can get remuneration from his wife. <laughs> What?
Vay orospu çocuğu.
So, to avoid further incidents like this, I gotta tell you people something here. Especially the new ones. Tell me, why do the tribals obey us? Is it because they fear us? It partly is. But fear before man is not absolute. When your life is so shitty you've got nothing to lose, you start having rebellious thoughts, even if you are the lowest of the tribal.
Amına.
And can we have that, gentlemen?
Oğlum.
No. We cannot have that. That is exactly why tribals must have faith. Faith.
Ay neye bak hele.
Forcing, making the world what it is. Making a master a master.
Şunu kullanabilir miyim burada?
A slave. Not a man with a gun.
Basıncı iyi değil ki.
The desert, the universe itself has created this world order and guards it.
Şimdi iyi.
Power that is supported by bayonets, and bayonets only, will inevitably end up on the same bayonets.
Bir ışık görsem.
But the power supported by bayonets and faith is eternal. This is what you have to always keep in mind, gentlemen. Why I always say, if you see a slave that does not worship the holy flame, kill him. It is a loss, but it will undoubtedly benefit.
Bu ne oğlum ha? Şeyler pat... Ananı sikeyim. Bir siz eksiksiniz zaten şu an.
This is what the holy flame wants, what the universe wants. And I want to make sure that we have no more misunderstandings concerning this. As you were, everyone, the Baron has spoken.
Kim var lan ileride? Sizin ben kum fırtınası sikeyim. E kum fırtınası devam ed... Senin bacağını sikeyim ben. Burasını dursun amına koyayım. E kum fırtınası benden geldi geçti. Ne tarafa devam etti? Yapmadınız değil mi onu? Siz ne yapacaksınız ki amına koyayım? Aa patlayacak yani. Çık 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 uzaklaş buradan. Açıl amına koyayım, alev falan çıkartıyor. Allah geçtik. Daha devam mı? Oğlum ortalıkta pasparlak amına koyayım. Yol mollu hiçbir şey görünmüyor.
Şuna bakılır lan. Merak ettim onda ne var. Vardır illaki bir şey. Var mı bir detay metay bir şeyler? Kamp alanı mı burası? Ayak. Yansın. Akşam vakti sıkışırsak buraya kaçabiliriz. Ben hiç kaçtığımı hatırlamıyorum da. Hmm. Avradını siktiklerim, oraya bomba mı koydunuz? Allah Allah. Orospu çocuğunun bombayı koyduğu yere baksana ya. İlla ki bir şey vardır orada dedim, bomba çıktı amına koyayım. Orada değerli bir şey olabilir ya bomba koyduklarına göre. Belki de sırf fantezisine koymuşlardır, bilmiyorum. Bana gelmezler değil mi? Gerçi niye gelmesinler ki amına koyayım. Nerede bomba teli ipi? Burada. Al bakayım bombayı, başka var mı? Burası bir elemanın sığınağıymış. Bir ampul buldum. Ha, artık benim sığınağım oldu. Ve sahibi gelmeyecek mi akşam? Ananı sikeyim. Belki de buraya akşam olunca aynen birileri geliyor olabilir. Belli yani, bir şeyler var burada. Belki sabah gitmişlerdi dışarıya. Şu benim sağdaki koltuktaki benzin depom çok güzel ya. Aman ne siktiğim, niye uyanıyorsun sen? Bir saniye. Geldin mi lan soru işaretine? Solumdaymış. Bakalım ya. Ne yapıyorsun genç? Ben de oyuna gidiyorum. Çıksana bir. Medeniyet yok ya vallahi medeniyet. Gerçi ben yolda giderken adama omuz attım. Adam haklı ya galiba. Şuradan bir bakalım burada ne varmış.
Huh?
Sakin ol oğlum, ne ha yapıyorsun sen hemen. İyi geceler.
Posts like this get people killed. Eh? Nothing else.
Bir tane daha köpek vardı, nerede o? Ananı sikeyim.
Where are you people?
What? What's that shadow?
Ah, this is the life.
Possible contact down. See it?
Great when you finally get a chance to relax like that.
Smell anything? No? I think I do.
Okay.
Ölmüyor ki amına koyayım. Gerçi abi nasıl vuramıyorum hiçbirini ya? Oğlum ben vallahi sıkıyorum adamlara ya.
He's pinned down!
Yukarıda da adam var ki. Şurada da adam var. Amına koyarım ha.
He was hiding. Something down there. I see him there!
Kodumun eşkıyası. Buraya nasıl çıkacağım ben? Ha benim Artyom uçabiliyordu. Bir dakika onu kullanalım. Hop. Oğlum eleman adeta uçuyor ya. Kazayla bak bunu aldım. Benimkini geri al. Burası ne lan? Şşş, sakin ol. Bu ses ne? Ne oldu ya? Kendine mi sıktı bu? Benim seçimlerimden dolayı herkes öldü. Kaybeden bendim, onlar değildi. Ama ölenler onlar da ben değil. Ulan ne güzel sözmüş lan. Ve bu benim suçum. Benim kara lekem. Ben bu lekeyle yaşayamıyorum. Halkıma katılmalıyım artık. Arsen. Vay be. Eğer en başta kafanı sıkaydın da beni yormayaydın bu kadar. Yeni bir tezgah buldum. Yeni bir uyuma yeri buldum. Şu tezgaha bir bakalım. Kitim yok. Kit üreteceğim. Üreteceğim. Azıcık ürettim. Aa, dörtlü ateş eden bir şey buldum. Hasarı artıyormuş, isabeti düşüyormuş, stabilitesi düşüyormuş, şarjörü de artıyormuş. Ben ikili iyi ya. Bu nasıl bir Türkçe amına koyayım? Ben ikili iyi ya. Neyse işte. Şunları da az temizleyelim. Yine ne buldum? Geliştirilmiş kask. Standart spreyli kaskının daha artışı. Tamam diyorum ya kardeşim. Daha temel olarak daha geliştirilmiş bir komando böylece bu.
Bak zırhı artıyormuş, bunu alınca bunu alınca zırhı geri düşüyormuş. Bunu zırhlayacağım. Bu cam tasarımı maske hasara karşı daha dayanıklı ve çatış çatlaması daha zor hale getirilir. E zırhı nasıl düşüyor o zaman amına koyayım? Daha dayanıklı olduğu zaman zırhının daha, daha iyi olması gerekmiyor mu? Ekstra parlak el feneri. Bakalım. Güçlü bir ışık deneyimi falan filan. Daha parlak oluyormuş el feneri. Allah Allah. Hiçbir fark göremedim neyse. Bir süre şunu kullanalım bakalım, aradaki farka bakarız. Ekstra parlak olunca şey e, değişiyor mu? Pilinin bitme hızı. Ben bunu kullanacağım ya. Biraz güçlü ışık kullanalım. Sanki şimdiki çok güçsüz ya. Şu boncuk misket biraz basalım şuna da. Ne diyor ya? Bana başarım verdi Steam'den. Neyse yeter. Çık. Bir tane kiti bassak mı? Kaç dakika oldu? yirmi sekiz dakika buradan, on dakika oradan, otuz kırk dakikaya yakın bir süre olmuş. Burada bir mola. Böyle daha hoş, daha sinematik bir. Şu iyi ya, bu bu. Bu iyi. Bunu ekran görüntüsü yapalım. Şey, ekran görüntüsü namına ekran görüntüsü alalım. Çok güzel. C T R L'ye basarken alınmıyormuş. Bir şey diyeceğim, galiba normalde de alınmıyor. Bakayım alt tab. Yapacağınız oyunu sikim ben. Ekran görüntüsü alınmıyor bu oyunda. Bir daha deneyelim. F on iki. Yok, olmuyor. Neyse ya, siktir et, ben videodan alırım.